Merhabalar güzel yürekler. Bir daha yaşanması mümkün olmayan bu kıymetli zamanınızı videomuzu izlemeye ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Ben Taner Büte. Sizler gibi bu hayatta neden var olduğunu sorgulayan, araştıran, geçmiş dönemde hayatın zorluklarıyla mücadele eden insanlardan biriyim. Hayata neden var olduğumu araştıran, yaşam amacını ve gayesini araştırmış, mutlu, huzurlu, sağlıklı, varlıklı yön olmanın yöntemlerini bulmuş, bunları hayatına geçirmiş. Şimdi ise bu mutlu, huzurlu olarak yaşayan hayatını sizlere öğretmek isteyen bir insanım. Diğer insanlar da mutlu olsunlar, onlar da sağlıklı olsunlar, onlar da başarılı olsunlar diye yaptığımız faaliyetleri, çalışmaları bu videoda sizlere kısaca anlatacağım. Hepinizin merak ettiği yaşam suyu nedir? YAŞAMSUYU felsefesi nedir? Ne işe yarar? Bunun bizlere faydaları nelerdir? Diye bir sürü sorular geliyor. Bunları sizlere anlatacağım bu kısa videoda. Pardon. İşte bu da bizim şifa taslarımızdan biri. Bunun gibi farklı soruların cevaplarını kısaca bu videoda vermek istiyorum. YAŞAMSUYU felsefesi insanlığın kadim bilgilerinin detaylı bir şekilde araştırılarak günümüz bilimsel verileri ışığında yorumlanması ve analiz edilmesi sonucunda ortaya çıkarılmış bir çalışmalar bütünüdür. Ve YAŞAMSUYU felsefesi şunu amaçlar. Ruh hasta olmadan beden hasta olmaz diye kısaca özetleyebiliriz. Önümüzdeki bölümlerde bunu daha detaylı olarak açıklamış olacağız. Kaliteli yaşam nedir? Düşündünüz mü hiç? Kaliteli yaşam ne demektir? Evet, kaliteli yaşam denilen bu yolculukta ne kadar mutlu olduğunuzla ilgilidir. Yani hayatınızda ne kadar mutluysanız o kadar kaliteli bir yaşam geçirmiş olursunuz. Mutluluğunuzun kaynağı huzur, huzurun kaynağı güven, güvenin kaynağı ise sağlıklı bir yaşam ile mümkündür. Sağlıklı yaşamın kaynağı ise sağlam bir ruh ile mümkündür. Bunu hiç unutmayın. Ruh, beden, zihin sağlam olduğu takdirde sağlıklı bir yaşam ortaya çıkar. İşte bu nedenle kaliteli bir yaşamın anahtarı mutlulukta gizlidir. Bu durum mutluluk bilimi tarafından araştırılmaktadır. Fakat maalesef böyle bir bilim dalı hala insanlar tarafından önemsenmemektedir. Günümüzdeki bütün bilim dallarının amacı insanların teknolojik olarak rahat yaşamasını sağlamak için çalışmaktır. Fakat çalışmadıkları bir konu vardır. İnsanların daha mutlu, daha huzurlu olacağı ve bunların öğretildiği bilim dalıdır. Yani mutluluk bilimi. Mutluluk biliminin temelinde ise ontoloji yatar. Ontoloji bilimi dediğimiz konu unutulmuştur. Ontoloji bilimin temelini oluşturur. Bütün bilim dallarının başlangıcıdır.
Günümüzde bütün bilim dalları sadece kendi konularını incelediği için diğer konular hakkında fazla bilgi, bilgi sahibi değillerdir. Yani hayata bütünsel olarak bakmazlar. Biz yaşam suyu olarak yaşamı bütünsel olarak araştırıyor, bilimlerin temeli olan ontoloji bilimiyle birleştirip içinde yaşadığımız evreni, dünyayı anlamlandırmak üzere suyun sırrını, maddelerin sırrını, kokunun sırrını, tadın sırrını, renklerin enerjilerini ve sırlarını araştırıyor. Bu konularda faaliyetlerde bulunuyoruz. Bütün bilim dalları sadece madde alemi ile ilgili çalışmalar yapıyor. Fakat mana alemi dediğimiz metafizik alemini herhangi bir çalışma maalesef yapmıyorlar. Asıl önemli olan madde alemini etkileyen mana aleminin yanında metafizik alemi araştırmaktır. Kısaca buna görünmeyen enerji alanları diyebiliriz. Bu alanları araştırmak, bunlarla beraber çalışıp hayatı anlamlandırmak önemli. İşte biz yaşam suyu olarak bunu yapıyoruz. Hem görünen alemi hem görünmeyen metafizik alemi ikisini beraber araştırıp bu şekilde anlamlandırıyoruz. Yaşam suyu felsefesi de bu temele dayanır. Ruh alemi dediğimiz insanın düşünce alemi ile ilgili çalışmalar yaparız. Büyük düşünür, filozof, şifacı olan İbn Sina'nın da dediği gibi şifa sadece sizin bedeninizde değil, asıl olan ruhunuzdaki şifadır. Çünkü ruh hasta olmadan beden maalesef hasta olmaz. Ruhun da özdeğerini unutmayın. Ruhun özdeğeri mutluluktur. Bir bireyin yaptığı her şey, her davranış ve her tercih aslında o kişinin mutlu olması için yapılmaktadır. Fakat bunun maalesef farkında değillerdir. Çünkü bunun bir metodolojisi ortaya çıkarılmamış ve insanlara öğretilmemiştir. Bizim amacımız ise ruh, beden, zihin dengesini nasıl kuracaklarını insanlara öğretmek, bunun metodolojisini bir öğreti halinde insanlara sunmaktır. Mutluluk bilimi bir ders olarak okullarda okutulmalı ve bununla ilgili mücadele etmeye biz devam ediyoruz. Unutmayın, bundan yüz yıl önce psikoloji diye bir dal yoktu. Fakat şimdi var. Bundan elli yıl önce bilgisayar bölümleri diye bir bölümler yoktu. Fakat şimdi var. Önümüzdeki dönemde de inşallah mutluluk bilimi diye dersler üniversitelerde de verilmeye başlayacaktır. Biz de yaşam suyu olarak ruhun şifalandırılması, ruhun temizlenmesi konusunda çalışmalar yapıyoruz. Bizi de bir temizlik şirketi gibi düşünebilirsiniz. Nasıl ki evinizi, iş yerinizi temizletiyorsanız, arındırıyorsanız, bazen bir temizlik firması çağırıp veya evinizde temizlikçi çağırıp ona temizletiyorsanız, biz de ruhunuzu temizleyen ve ruhunuzu nasıl temizleyeceğinizi sizlere öğreten bir yapıyız.
Yaşam suyu olarak bu konularda farklı yön ve yöntemleri, metotları uyguluyoruz. Sizlerin de bildiği gibi bununla ilgili birçok çalışmalar yapılıyor. İnsanlar şifalanma yolunda birçok yönteme başvuruyorlar. Bunun içerisinde birçok faaliyetler var. Bunlar biyoenerji, reiki, theta healing, aile dizilimi, nefes teknikleri, yoga tarzı farklı kişilerin uyguladığı farklı sistemler bulunmaktadır. Enerjilerin ne olduğunu çözdüğünüzde, frekansların ne olduğunu çözdüğünde sizin yaptığınız bu çalışmaların ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz. Günümüzde bu konularda faaliyet gösteren, kendilerine hayrı olmayan birçok insanlar var ki bunları sizler de takip ediyorsunuzdur. Sosyal medyada kendilerine hayrı olmayan insanlar bu tarz konularda ilgileniyorlar ve bilgisizce insanları maalesef etkiliyorlar. Sizlerden özellikle ricam, ruhunuzu temizletmek için yaptığınız ve yaptıracağınız bu çalışmaları kime, hangi yöntemle yaptırdığınızı iyi bir şekilde araştırmanız ve seçmenizdir. Bizim Yaşam Suyu olarak amacımız bu konuların eğitim sistemi içerisinde bir dal olarak ortaya çıkarılması ve eğitimlerinin üniversite seviyesinde verilmesidir. Çalışmalarımız da bu yönde devam etmektedir. Yaşam Suyu olarak yıllar boyunca yaptığımız araştırmalar ve çalışmalar neticesinde atalarımızın kullandığı kadim bilgileri günümüzün bilimsel verileriyle birleştirip bugün kullandığımız farklı yöntemleri ortaya çıkarttık. Yaptığımız araştırmalar neticesinde ruh hasta olmadan bedenin hasta olmadığını, ruh hasta olduğunda ise zihnin hasta olduğunu, zihin hasta olduğunda ise bedeni etkilediğini gördük. Hayata holistik olarak, yani bütünsel olarak bakıp insanların sağlıklı olması için, bir sağlıklı bir hayat sürmesi için bütün yön ve yöntemleri araştırdık, inceledik. Yaşam Suyu Felsefesi adı altında da bunu birleştirdik. Yaşam Suyu Felsefesi ruh hasta olmadan beden hasta olmaz mantığıyla kurulmuş, ruhun sağlam olması için farklı yöntemler ve teknikler uygulayan bir öğreti haline gelmiştir. Yaşam Suyu Felsefesi altında birleştirdik. Yaşam Suyu Felsefesi ruh hasta olmadan beden hasta olmaz mantığı ile kurulmuş, ruhun sağlam olması için farklı yöntemler ve teknikler uygulayan bir öğreti haline gelmiştir. Yaşam Suyu öğretisinde pozitif psikoloji uygulanarak insanların mutluluk katsayısının artırılmasına, mutluluk katsayısı artınca da bağışıklık sisteminin güçlendirilmesine, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi neticesinde ise hastalıklarla mücadele eden, hatta hasta olmayan sağlıklı bedenlerin var olması sağlanmaktadır. Yani biz ruh sağlığına önem veriyor, bununla ilgili çalışmalar, faaliyetler yürütüyoruz.
Ruh, beden, zihin dengesinde ruhu sağlam tuttuğumuz anda hem zihniniz hem de bedeniniz koruma altına almış olmaktasınız. Bununla ilgili yöntemlerimiz var tabii ki. Biraz önce anlattığım gibi kadim bilgilerden öğrendiklerimiz ışığında ruhumuz hasta olmadan zihnimiz ve bedenimiz hasta olmuyor. O nedenle ruhumuzu sürekli korumak zorundayız ve ruhumuzu sağlıklı tutmak zorundayız. Tıpkı bedenimize spor yaparak zinde tutuyorsak ruhumuzu da sürekli zinde tutmak zorundayız. Güçlendirmek zorundayız. Spor salonlarına gidip bedenlerinizi güçlendiriyorsanız ruhunuzu ve zihninizi de güçlendirmek zorundasınız. Bunun için biz R A T dediğimiz ruhu arındırma tekniklerini e, uygulamaya başladık. Sizler de bunu öğrenmelisiniz. Kişi nasıl mutlu olacağını bilemediği takdirde mal, mülk, para, mevki hiçbir şekilde onun mutlu olması için bir fayda maalesef sağlamıyor. Çevrenizde görmüşsünüzdür. Her şey olduğu halde mutlu olmayan insanlar maalesef yüzlerce, binlerce, milyonlarca var. İşte biz yaşam suyu öğretisinde ruhun nasıl temizleneceğini, ruhu nasıl güçlendireceğinizi değişik yöntemleri kullanarak öğretiyoruz. Bu tekniğin adına R A T, yani ruhu arındırma tekniği olarak adlandırıyoruz. Tıpkı evinizi, arabanızı nasıl belirli sürelerde temizliyorsanız ruhunuz da siz farkında olmadan etki altında kalıp kirleniyor. İşte biz yaşam suyu şifacıları olarak isterseniz ruhunuzu R A T tekniğiyle temizliyoruz, isterseniz size ruhunuzu nasıl temizleyeceğinizi öğretiyoruz. Evleriniz, mallarınız, mülkleriniz, makam ve mevkilerinizin size mutlu etmeyebilir. Fakat yöntemini bildikten sonra, yani kendinize yatırım yapıp mutlu olmanın yöntemlerini öğrendikten sonra hayat kaliteniz artacak, yaşamaktan keyif alacaksınız. Yaşam gayenizi bulacak, onunla beraber özgüveninizi ve bağışıklık sisteminizi güçlendirecek, daha sağlıklı, daha mutlu bir ömür süreceksiniz. Yaşam suyu öğretisinde biz hayata holistik bakıyoruz. Bunu söylemiştik. Yani bütünsel bakıyoruz. Öğreteceğimiz teknikler içerisinde nefes, biyoenerji, Reiki, Theta Healing, N L P gibi farklı birçokların tamamının birleşimini göreceksiniz. Aldığınız öğretide psikoeğitim almış olacak, zihninizi donatmış, ruhunuzu rahatlatmış bir birey olacaksınız. Unutmayın, bir kişi nasıl mutlu olacağını bilmediği zaman depresyona girer ve o depresyon sonucunda sağlığını kaybeder. Ve bu bir aşamadır. Yaşamın en başında insan nasıl mutlu olacağını bilmelidir. Mutlu olmayı bilirseniz bu dünyada cenneti yaşarsınız. R A T, yani ruhu arındırma tekniğini hayatınıza soktuğunuzda, bunu öğrendiğinizde Hem kendinizle olan ilişkinizi, hem çevrenizle olan ilişkinizi, hem aile ilişkilerinizi, diğer insanlarla olan ilişkilerinizde daha muhteşem ilişkiler kuracak, daha rahat bir hayat yaşayacaksınız. Karmik bağlar neticesinde aileden gelen enerjileri veya hayatınıza giren insanların size yüklediği enerjilerin etkilerinden kurtulabileceksiniz. Maruz kaldığınız ruhunuza yapışan enerjileri anlamlandırabilecek, onları kontrol edebileceksiniz. Biz yaşam suyu şifacıları olarak yaşam suyu felsefesinin uygulama aracı olan ve temelinde ruhu arındırma tekniklerini sizlere öğretmek için tanıtım toplantıları, seminerler ve öğreti etkinlikleri düzenliyoruz. Siz de bulunduğunuz çevrede size tanıtım yapmamızı, ruhunuzu temizlememizi, arındırmamızı veya ruhu arındırma tekniklerini öğrenmek istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Unutmayın, yapacağınız en büyük yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır, mutluluğunuza yaptığınız yatırımdır. Bir ömür mutlu, huzurlu, sağlıklı olmanız dileğimdir. Hoşça kalın güzel yürekler.